Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün Instagram nasıl takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz s m nokta com nokta t r siteyi biliyorsunuz ki aktif bir şekilde kullanmaktayız. Sitemizde Instagram dışında TikTok, Twitter, YouTube, Telegram gibi birçok platform bulunmakta. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. bin T L üzeri bakiye eklemenizde de yüzde üç bonus hediye ediyor site sizlere. Haberiniz olsun. Servis sitesinden bütün servisleri açıklamayla beraber görebilirsiniz. Sorun olduğuna destek sistemi kısmından destek talebinde bulunabilirsiniz. Ayrıyetten de bedava bir şekilde bakiye kazanmak isterseniz, yani bedava bir şekilde takipçi kazanmak isterseniz de satış ortaklığı var. Buradan bedava bir şekilde bakiye kazanabiliyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup siteye yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi siteye açıklamaya bırakıyorum. Siz de bedava takipçi isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi ben sizlere göstermek amaçlı Instagram takipçi yabancılardan en hızlı gelenlerden Instagram linkimi girdim ve on beş tane yolda dedim. Karşınıza alın dedim. Instagram'a geçtiğimde şu anda beş yüz yirmi yedi F beşimi çekiyorum arkadaşlar. beş yüz otuz oldu. Gördüğünüz gibi takipçiler bizlere direkt gelmeye başladı. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde takipçilerinizi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.